Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Kenz geldi biliyorsunuz, seksen dört karakter oldu. Ee, boss savaşı geldi. Biliyor musunuz yani El Primo kostümü de var. Benim e, yirmi iki karakterim var yani. Arkadaşlar ben bu oyunu e, iki yıldır oynuyorum arkadaşlar. Şu anlık iyiyim yani. Arkadaşlar bu videoya da on on beş like gelirse ikisinin ikincisini çekeceğim. Arkadaşlar. İnşallah atarsınız. Ee, şimdi oyuna gireceğiz arkadaşlar. Kimler var bakayım arkadaşlarımdan. Arkadaşlar şimdi oyuna giriyoruz. Boss savaşı ma makine bölgesi. Böyle mi harita? Arkadaşlar şimdi zorluk normal ilk önce, sonra çılgın çılgın bir, çılgın iki, çılgın üç falan rakamlarına gidiyor arkadaşlar. Gerçekten bu oyun çok zor ya. yetmiş bin kupada mı bitiyordu arkadaşlar? Şimdi biliyor musunuz? Ben bu arada e, boss savaşını biliyordum ama videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Size göstermek istedim yani. Oynamayanlar da size gösterdim yani. Sevmiyorum. Arkadaşlar ne diğerleri niye duruyor ya? Ya tamam. Daha çok üstün çok üstün on bir seviye falan yapamadım. O zaman tek yapıyor. Şu an bir bir de yapıyor. Yani iki kere vurunca süper süper oluyor arkadaşlar. Diğerlerini de bir de görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya oğlum siz burada ne duruyorsunuz ya? Ne işiniz var orada? Parti mi yapacaksınız? <laughs> Arkadaşlar neyse. Görüntü açtım arkadaşlar. Görebiliyorsunuz değil mi? Görebilir arkadaşlar. Geldim. Aldılar. Hayır. Arkadaşlar görüntümü kapattım. Özür dilerim. Arkadaşlar. Öğrenince oynamıyorum. Tabletim daha iyi gözüküyor. Aslında Hayır. Ya oğlum ben daha normali yenemiyorsam ben bir bok yapamam ya. Arkadaşlar ben daha normali yenemiyorum. Ben ne yapabilirim? Arkadaşlar gerçekten çok zor. Ama bu bölümde yani yapacağım yani. on on beş dakika olacak arkadaşlar. Ben Ne sinirleniyorsun lan? <laughs> Sinirlendi ya. Arkadaşlar. Nerede acaba? Aa, arkadaşlar nerede ya? Şurada. Arkadaşlar bu ne ya? Kaç! Al sana. Kaç! Ya ben onu denemek istiyorum ama olmuyor ya. Olmuyor ya. Arkadaşlar bu ne ya? Tamam yeneriz ama yeneriz de. Ben bir sürü öldüm ya. Ağlayacağım ya. Gerçekten ya. Siz de bir öldüremiyoruz. En kötü rakiplere geldim ya. Seni bir garip. Yani ben de ölüyorum yani. Yapacak bir şey yok yani. Ölebilir, ölebilirdim yani. Hata yapabilir insan. Ben de bir vuramadım ha. Bir de şarkı söylüyor ya. Alsana. Kaç. Ya keşke süperim olsaydı ya. Kaçardım ya. Ben çok ölüyorum arkadaşlar ya. Ne böyle bir şey oluyor? Penny öldür, Penny öldür. Salak. Arkadaşlar özür dilerim. Yani <laughs> niye hiperini süperini kullandım? El yendim, benim sayemde yendik. Benim sayemde. Ama beş kere öldüm. Hi. Oğlum ya. Hadi efsane be. Yok olma arkadaşlar. Zaten bu Supercell sizin yanınıza videoyu hiç vermez arkadaşlar. Mortis ne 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 dur diyemedim. Mortis bir şey mi geldi? Mortis bir şey, bir, bir şey mi geldi? Yok ya, gelmemiş. Gelmemiş, üzüldüm. Üzüldüm be abi. Üzüldüm be aga. Nasıl burada var mı iyi birisi? Arkadaşlar. Şu olsun. Dur şu. Şunlar çok zor. Ben şunu değiştireceğim. Ha, bir dakika. Ha, farklıymış zaten arkadaşlar. Şu an iyiyiz. Mortis oynayacağım. Zor oynayacağım. Ben bunu çılgına kadar getireceğim. Hatta en yüksek ya zor ha. Daha daha çok sinirlenecek boss. Ne yaptık biz sana? Bir de sinsi sinsi bakayım. Sinsi sinsi zor.
Have much fear, Mortis. I am a creature of the night.
<laughs> Diyorum.
Oy oğlum keşke gitmeseydim ha. Salaklık yaptım arkadaşlar. Hadi. Hadi. İsmin Arden'di. Malik. Benim ismim de ismini bilmiyorum yani. Yani gerçekten bilmiyorum Ozan da yani arkadaşlar. Hadi ya. Yapamadım. Geldim arkadaşlar, geldim. Nasıl öldüm lan? Ölecektim arka az az kal az kal. Hmm, Mortis ben bu özelliğini çok seviyorum ya. Bir de böyle şeyini çok seviyor musunuz? Sıçtık. Allah'ın. Var. Topladım onu. Kaçtım, kaçtım. Teşekkürler Mortis. Kaç ayırıyoruz. Oğlum ya. Arkadaşlar değişiklik yapmak istedim de olmadı. Frank! Frank'in bu şeyini çok seviyorum ve daha hızlanıyor artık. Daha hızlı yapıyor. Kaslı adam beni. Kaslı. Kaslı da öyle bir yapmayın beni. Oy oy. Mortis yavaş. Arkadaşlar bundan kaçacağım ben. <laughs> Zor oldu. Tek de aldım. Ne yapıyorsun sen? Hey! Ha! Mortis çok zor.
Sayayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onda oluyorum arkadaşlar. Aa, iki, hayır, hayır, hayır. Hayır. Gel. Hayır o zaman gelirim. Lütfen sen öldür. Burada ölmek istemiyorum. Geldik, tamam yendik. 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 Oğlum daha kolay seviye ya. Bu daha kolay seviye. Gel. Ama arkadaşlar bunu sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben e, tek hesaplaşma yapacağım arkadaşlar. Bu kupayı belki arkadaşlar ikinci bölümde iki bin yaparım. Şu anlık bin beş yüz yapabilirim arkadaşlar. Daha diğerini yapacağım biliyorsunuz. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar. Bu videoyu sevdiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Ben eğlendim arkadaşlar. Yani ben Crow istiyorum hayatımdaki karakter Crow.
Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night.
Çok seviyorum Crow seni. Sen seni görmek istiyorum Crow. Crow, Crow.
Slice and dice.
Ay şımardım ben yine. Şımardım ben. Hayır hayır hayır. Oğlum bu ne? Ya oraya değil ya. Oraya değil ya. Yanlış tuşa bastım. Öldür Colt. Öldür Colt. Adamsın. Neyse, ne, neyse ben Stu olacağım. Ne? Evet. Ee, şeyin sahasına. Ee, abone olanların sahasına hadi. Arkadaşlar özür dilerim, sizin değil. Siz şanslısınız yani. Benim şansım arkadaşlar. Dur arka, durun arkadaşlar. Dur, hangi alsam ya?
Lol.
Neyse karakter. Arkadaşlar ben arkadaş olmak istiyorsanız olabilirsiniz yani. Ben nasıl olacağını biliyorum da yani yanıma gelmeniz ya da söylemeniz lazım ama yani ismini yazınca kabul edebilirsiniz ama ben bilmiyorum yani. Bilsem yani abone olanlarla oynayabiliriz arkadaşlar. İstiyorsanız ama olmaz yani. Neyse hadi. Zor değil mi?
Yerden. Hayır arkadaşlar. Kaçtı kaçtı. Oğlum ben ustayım lan. Arkadaşlar ya. Tabii hayır hayır hayır. Canım az canım az. Canım toplayacağım. sekiz bitsen bit bitse. Hayır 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 hayır. Oha! Buraya kadar geldi. Allah beni kırdı arkadaşlar. Sıkıştım ya. Hayır. Yandım. Arkadaşlar. Ben Stu'yla Stu'yu seviyorum arkadaşlar. Ama buna birinci olurum yani. Uzaktan da vuruyor ya. Ya ama Ult daha uz uzak olsaydı daha iyiydi. Yani sen de... Oğlum nasıl tahmin ettim? Arkadaşlar çok iyiyim. Ben Stu'yla devam etsem ya ya ya. Neyse ben Edgar olacağım ya. Arkadaşlar başladık. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla Leon Spike Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Aklıma bu şarkı geldi arkadaşlar. Brawl Stars'ın şarkısı. Siz Can Demir'i biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar. Mehmet. Nereden buldun bunu? Yapay zeka. Yenerim ha. Ya ama durma ya. Arkadaşlar. Niye oyunda bug oluyor arkadaşlar bak. Bunlar da benim bahsediyorum. Orada ekran küçük ya. Hayır ya. Ha oğlum. sekizlik olduğunu görmedim. Yoksa hiç dalar, dalar mıyım ben? Gizem çıkarsa şaşıracaktım da. Arkadaşlar ya bu ne ya? Ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Gerçekten ya. Ben karakter seçeyim arkadaşlar. Ben bir de <laughs> bunlarla oynayacağım arkadaşlar. Laf etmeyin. Hmm. Neyse hadi Frank'le oynayalım. Frank'in hiper şarjı çok iyi arkadaşlar. yirmi üç ve daha hızlı vuruyor artık. Ben en kötü karakterden en iyi karaktere geldim. Arkadaşlar bir maç yapamazsam yani. Son oyunum ya arkadaşlar. Sonra da Edgar'la biraz bir tane daha oynayayım.
Sonra da arkadaşlar Mister X'i arkadaşlar. Lütfen den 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 den. Arkadaşlar ama benimki o da daha hızlı vuruyordu. Bir tane izledim videoda. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun, like atın, yorum atın güzel. Ama daha fazla gelir mi arkadaşlar? Ama gelmedi. Dondurma geçeceğiz. Şarkısı da çok güzel. Önce dans ediyor, sonra dans ediyor ama sesi var. Bunun ismini unuttum ya. O kim ya? Ben maymunum oğlum. <laughs> Gel. Gel. Ee. Oy nasıl oldum ama. Sanki daha çok vuruyor gibi sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok uzun oldu arkadaşlar. Bir kere de yapacağım arkadaşlar sizin için. Sonra da arkadaşlar videoyu bitireceğim galiba. Ee, yani arkadaşlar bir kere oynayayım yani. Sonra yani olur arkadaşlar üstte olursam. Olursa iyi olur ama olmazsa da diğer bölümde yaparım arkadaşlar. Ben bu kostümü çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bak bu sefer öfkelenmez içinde.
Back on the grind.
Hayır ya.
Leave me alone. Back on the grind.
Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Back on the grind.
Aman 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 aman. Rico. Rico sen ne diyorsun oğlum? Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar ben niye daldım?
C E O of Brawl Stars.
Seni seviyorum Brawl Stars. Asla. Canım canım.
Get away from me.
Ya öldüm ya. Arkadaşlar Öldüm. Oğlum Rico'yu da ben severim ha. Niye aman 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 diyor Rico. Oğlum Rico'nun ismi de değişik ha. Arkadaşlar kim vurmuş yani? Oğlum Supercell iyi seyrediyor yani. İyi oyuncu. Yani.
Back on the grind.
Hayır, tek kişi kaldım ama vurabiliyorum. <laughs> Şöyle hiç yüz olmadı. Hayır. Bu ne lan?
Back on the grind.
Yürü git lan. Hmm, vallahi daha iyi oldu.
I low-key wanna win this game.
Ya boş ver yaptım ya. Arkadaşlar iyi he. Elimi asıl yaptım. Arkadaşlar şarjım biraz az yani. Ama bu video yeter arkadaşlar. Hayır. Çok iyi sıyrıldım.
Back on the grind. I'm lagging.
Hayır. Tamam. Biraz yendik ya bence.
C E O of Brawl Stars.
Arkadaşlar çok zor. Yeah. Yo, hep üzerime attı. Zaten herkes ölürdü bence arkadaşlar. En uzun videom oldu arkadaşlar. Sevindiniz mi? beş dakika yaptık, on dakika yaptık, on beş dakika, yirmi oldu. Arkadaşlar şimdi video biter arkadaşlar. Oha! Ben çok video, çok uzun video yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ama yapayım yani.
C E O of Brawl Stars.
Çok üz- üzülüyorum ya video yapmayınca. Arkadaşlar beş gündür video yapmıyorum arkadaşlar. Yani video gelmiyor arkadaşlar. Yani e, çok video gelmeyecek arkadaşlar. Yani her gün video e, bazı günler arkadaşlar üç dört tane video çekeceğim.
Lagging.
Ama bazen de hiç çekmiyorum arkadaşlar. Öyle bir sorun var. E, bazı günler üç tane video, dört tane video, bazı günler hiç video arkadaşlar.
Back on the grind. I low-key want to win this game.
Short çekelim arkadaşlar. Biraz da short yapalım.
Leave me alone.
Son videolarımdan gördüğünüz değil mi arkadaşlar? Tamam, yendik arkadaşlar. Uzmanı da geçtik. Arkadaşlar videomu sevdiniz mi arkadaşlar? Sevdiyseniz abone olmayı, sevmediyseniz de abone olun yine, yine de arkadaşlar. Ee, bin beş yüz kupada yapamadım arkadaşlar. Çok uzun oldu yani arkadaşlar. Bu dakika yapmayacağım yani. yüz, yüz abone ya da bin abone olunca yapacağım arkadaşlar. Yani zor. Kötüdüm yani. Yani yüz abone de yapacağım arkadaşlar. O zaman görüşürüz alem.